Boncuk teyze. Bugün yine her sabah kızımı okula bırakırken her gün yolda karşılaştığım teyzeye rastladım. Bu teyze hep güler yüzlü ve hep pozitif biriydi. Gördüğü, tanıdığı ya da tanımadığı herkese selam verirdi. Yaşadığımız dönem bu tür sıcak insanlara alışık olmadığından benim dikkatimi çekiyordu. Bir gün dayanamayıp sordum. Teyzeciğim, ne kadar güzel bir enerjin var. Herkese selam veriyorsun. Bu çok güzel, çok hoşuma gidiyor dedim. Ne yapayım kızım? Selam vermek güzeldir. Bazıları anlamıyor ama ben yine de veriyorum selamımı diyerek cevap verdi. O selam vermenin çok güzel olduğunu söylerken gülümsüyordu. Tam yoluna devam edecekti ki tekrar dönerek selam vermek insanların kötü enerjisini alır. Sonra arkasını dönüp yoluna devam etti. Bana unuttuğumuz o eski insanları hatırlattı. Evinin anahtarını hiç düşünmeden teslim ettiği komşuları ya da herkesin paspasın altına koyduğu anahtarı, güven içinde çoğu zaman kapıların kapanmadığı yıllara götürdü beni. Ben de adını bilmediğim o teyzeye Boncuk ismini takmıştım. Boncuk gözleriyle hep gülümsüyordu. Sabahları kızımı okula bırakırken ona rastlamak için aynı dakikalara denk getirmeye çalışıyordum. Boncuk teyzeyle hep aynı saatte ve dakikada karşılaşıyorduk. Yine bir sabah telaşlı bir şekilde koluna taktığı çantasıyla hızlı hızlı karşıdan geliyordu. Kendi içimden bu defa ilk ben selam vereyim diye geçirdim. Aramızda bayağı mesafe vardı. Ancak yine Boncuk teyze mesafeye aldırış etmeden uzaktan da olsa selamını verdi. Yaklaştığında hal hatırını sorduktan sonra elinde tuttuğu poşete gözüm takıldı. Poşetin içinde dokuz on ekmek vardı. Teyzeciğim, sanırım oldukça kalabalık bir aileniz var. Bu kadar ekmeğin maliyeti de sizi zorluyordur dedim. Boncuk teyze derin bir nefes aldı. Yok kızım, ben yalnız yaşıyorum. Bugün Ali Ağa'ya kızıma gidiyorum. Ekmekleri ona götürüyorum dedi. Ancak teyzeciğim, Bornova'dan Ali Ağa neden ekmek taşıyorsun diye sordum. Boncuk teyze, ben buradaki fırıncılara uğruyorum. Bunları bana askıdan veriyorlar dedi. Kızıma fazla aldım ki dolaba koysun. Çıkarıp çıkarıp yesinler gayrı dedim.
İçimde bir burukluk oluştu. Boncuk teyzeye çalışıyor musun diye sordum. Yok kızım. Koluna taktığı çantayı gösterdi. Bu çantamda kahve satıyorum. Bütün gün bunları satarak geçimimi sağlıyorum, dedi. Boncuk teyze tüm olumsuzluklara rağmen yüzündeki tebessümü hiç eksilmiyordu. İçim burkularak arkasından baka kaldım. Mutluluk neydi? Aza kanaat getirmek miydi? Mevcut durumu kabul etmek miydi? Yoksa hayatın küçük enstantanelerini yakalama ve onlarla keyif almayı becermek miydi? Yoksa mutluluğun yaşanılabilir değil, öğrenilebilir bir şey olduğunu düşünmek miydi? Sizce mutluluk neydi?